Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine yurt içi tarafla başlayalım. Hisse senedi piyasasına bakacak olursak dün itibariyle %2'ye yakın bir kayıp vardı hisse senedi piyasasında. Sene başından beri katalizör olan bankacılık endeksinde ise %3'e yakın bir değer kaybı vardı. Fakat bugün sabah saatlerinde Goldman Sachs'ın bankacılıkla ilgili, Türk bankacılığı ile ilgili raporu yayınlandı. Bunun pozitif etkisini bugün itibariyle görebiliriz piyasalarda. Raporu çok kısa özetleyecek olursak kamu bankaları için sat verilmiş, Akbank ve İş Bankası için de al önerisi verilmiş raporda. Yine hisse senedi sert satış yerken diğer varlık sınıflarında herhangi değişiklik yoktu. Dolar TL yine 32.20-32.25 arasında günü tamamladı. CDS tarafında son 4 yılın en düşük seviyesindeyiz. Yine 2 yıllık tahvil faizi 41.50 seviyelerde. İşte bu yıl başından beri en düşük seviyesinden işlem görüyor. Bunun yanında Merkez Bankası'nın 28 Mayıs analitik bilançosunu dün yine takip ettik. Rezervlerde, net rezervlerde swap ve kamu dövizleri hariç 1.7 milyar TL, 1.7 milyar dolarlık bir iyileşme vardı. Eksi 10 milyar doların eksi 9.7 milyar oldu iyileşme. Bugün itibariyle swapları haftalık görüyoruz. Perşembe günleri para ve banka istatistikleri yayınlanıyor. Orada görüyoruz. Swap kapamalarını göreceğiz. Merkez Bankası'nın swap kapamalarıyla belki çok daha iyi bir hal alabilir. Haftaya biz pozitif, net rezervlerde pozitife dönmüş bir seyir izleyebiliriz. Bugün Türkiye tarafında ekonomik güven endeksi ve dış ticaret rakamları takip edilecek. Yurt dışı tarafa bakacak olursak global tarafta aslında verilerin bozulmasıyla şahinleşen bir FED görmüştük. Yine bunun arkasından FOMC üyelerinde şahinleştiğini görmüştük. Piyasalar tabii bir faiz indirimlerinin bu sene ne zaman başlayacağı, işte ya da bu yıl kaç tane faiz indirileceği konularına ait endişeler artıyor. Bu da varlık sınıfları üzerinde etkili olmaya devam ediyor. Dün bu doğrultuda ABD borsalarında sert satışlar izledik. Dow Jones %1'e yakın değer kaybederken S&P 500'de 0.75 değer kaybetti. Nasdaq'ta birazcık daha sınırlıydı. Eksi 0.50 olarak günü tamamladı.
Yine tahvil faizlerinin son bir ayın en yüksek seviyesine çıktığını test etti. 4.60 seviyesinin üzerini test etti tahvil faizleri de 10 yıllık. Bunun etkisiyle altın ve dolarda bir satış baskısı görmüştük. Dün 5 her FED toplantısından 2 hafta önce yayınlanan 5 kitabına göre ABD'de ekonomik faaliyetler Nisan başından Mayıs ortasına kadar genişlemeye devam etse de burada hızında bir miktar azalma var, kötüleşme kaydedilmiş. Buna değinilmiş. Bugün veri takvimine bakacak olursak yurt dışı tarafı için ABD'de büyüme verisi ve haftalık işsizlik maaşı başvuruları takip edilecek. Yine FOMC üyelerinin konuşmaları takip edilecek ve Euro bölgesi işsizlik rakamları açıklanacak. Asıl haftanın en önemli verisi yarın açıklanacak. ABD'de favori gösterge, enflasyon göstergesi olan kişisel tüketim harcamaları Nisan ayı PCE verisi açıklanacak. Bunu takip edeceğiz. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.